FışıesGaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Bilgisayar'a yepyeni bir Skywars karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Skywars oynuyoruz dediğim gibi. Arkadaşlar iki saniye like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like'ları yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Burada ortaya mı gitsem, yanlara mı gitsem? Burada yanlar daha yakın. Yanlara gidelim. Kasıntı olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi siz de idare edin, ben de idare edeyim. Bilgisayarımı değiştirmem için yaklaşık bir ay var. Şunlara adam geliyor. Hissettim. Hislerim çalıştı. Gel lan buraya. Şu sağdaki geliyor kesin. Sen mi geliyorsun? Sen oraya gitmişsin. Ananı satayım. Ananı satayım. Ya oğlum. Nasıl görmedim ya. Tekrar gidelim hemen. Arkadaşlar dediğim gibi iki saniye like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Like ve yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bu arada klavyeden mouse'da çok ses geliyor biliyorum arkadaşlar. Onun telafisini yapacağım. Yani değiştireceğim yakında. Yani her şey değişecek şu an. Bilgisayar. Ve mouse, klavye. Klavye hele klavye, klavyeden hiç memnun değilim. Boşluk tuşu boka benziyor yani. Bok. Bok yani sıçın. Koyun yani bu mouse'un ananı satayım. Şuraya gidiyorum sana. Sıçın yani bunun yanına koyun. Sıçtığınız yener yani açıkçası. Yani sıçın koyun yener. O derece konuşayım yani. Konuştum. Şunu da şunu yeni değiştirdik mi? Arkadaşlar lag olabilir. Bilgisayarımı yenileceğim dediğim gibi. Sana mı gideyim? Sen çok uzaksın. Sana gideyim hatta. Aşağıda mısın sen? Sen hiç doğmamışsın. Doğmamışsın. Baban anan, anan yapmamış tövbe. Şuradan hemen hızlı bir şekilde yol yaparsak çok hoş olur. Hoşdur. Ama ben ana. Ok mu attı biri? Biri bana. Ana. Yukarıdan. Yukarıda lan. Piç kurusu. Gelmiş adam doğmuş yukarı. Babası anası yapmış. Hihihihi. Hihihihi. Adamın yanına mı çıksam, ne yapsam? Adam yukarıda. Öz gezegen. İn aşağı. Acımayacak. İn. Diamond Sword'um var diye götün kalkmasın. Shift basıyorum.
Ölürsün inşallah. Amin. Şuraya gireyim. Lavım var mı lav? Tamam. Gel. Geliyor gibi his. Merhaba. Ananı satayım. Ananı. Sandığı açtı. Adam bana vuramıyor. Lagger adam. Adam hacker ya da lagger. Adam taşak geçiyor ya da hacker ya da lagger. Adam hacker çünkü. Adamın kalp şeye gidiyorum ben. Ya da lag var. Adamda bir sıkıntı var. Bir kere daha girelim arkadaşlar son olarak. Girelim hemen. Ne geldi? Bura nere? Burayı fazla bilmiyorum ben. Hammer. Hammer çıkması. Ok. Ya oğlum. İki elde ok çıkmadı ya. Anam lag. Anam lag girdi. Arkadaşlar kusura bakmayın. Lag girdi. Lag girdi. Ben de lag'a girecektim az kalsın. Espri yaptım. Ha ha ha. Ne kadar komik. Espri şimdi yaparım. Diamond göz. Ya gözlük çıkmadı. Chestplate'im yok. Yardım edin. Fakirim ben. Fakir piç. Yetim kalmış. Yetim kaldım. Yo sakat kaldı lan o. Sakat kaldı. Fuck you. Bak kesin bu piçin oku vardır. Ha team mi? He team olur. Oh. Bir dakika. Bu adam keklik. Salak. Ananı satayım. Ananı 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 tamam mı? Ananı satayım tamam mı? Neredesin sen? Sen misin o? Terbiyesiz. Piç misin sen? Piç misin sen oğlum? Yapıştır lan şuna bir tane. Düşsün aşağı. Ağzına sıçtığımını. Arkadaşlar ee, bu arada bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye.
Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only eighteen years deep and now we're getting started. Finish line clear, so we focused on the target. Wouldn't it be nice if we saturate the market? And wouldn't it be great if we could just simply rage and never think about calm?